Evet arkadaşlar, bugün Deniz'in doğum günü ve burada şeyler var. Pastalar. İyi ki doğdun Deniz. Şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Pasta yiyeceğiz. Size şöyle koyayım. Şuraya. Tamam. Sandalye nerede?
Sandalyeyi çektik. Dede, dede oraya geçecek.
Kanalımda Deniz'in doğum günü.
Zaten kanalım Canlı.
Evet bu.
Canlı canlı.
Bunda şey yok. Mithat yok. Mithat şey masaya oturdu. Şimdi biz fotoğraf çekeceğiz.
Hadi dedenin yanına gel.
Çeksin.
Neyse.
Şey,
Gelin. Bekle, kapatmayacağım.
Reyhan gel.
Evet arkadaşlar.
Dur dur, kapat.
Deniz'in doğum günü için 40 like gelirse, 40 like gelirse eğer başka doğum günü videoları da çekeceğim. Kuzenimin kanalında, kendi kanalım değil, kuzenimin kanalı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone olun. Mithat'ınkine de bay bay.